Hayır tatlım, bantı çıkarmamalısın. Seni bütün sıkıntılardan koruyacak. Her zaman güvende olacaksın, tamam mı? Ah, tamam canım.
Bütün isteklerin gerçekleşsin. Tanrı seni korusun.
Ah, ne oldu?
Hadi lütfen benimle gel.
<laughs> Sorun ne?
Mutlu'yu lütfen buraya otur.
Tamam, buraya oturuyorum, anladım. Sırada ne var?
Tanrı seni korusun güzel köpeğim.
Mutu buna çok sevindi. Ne diyorsun Mutu? Ne oldu? Ben mi? Hı. Ne oldu?
Biliyor musun? Annem ağladığında onun da göz kalemi böyle akardı.
Teşekkür ederim.
Bu hayatta her şey istediğin gibi olsun.
Ne kadar da tatlı bir çocuk. Bir insan nasıl oluyor da eşini ağlatıp böylesine masum, tatlı çocuğu terk edebiliyor? Bunu anlamıyorum.
Efendim çok haklısınız. Sizinle aynı fikirdeyim. Annem ve babamın hatası.
Anne, baba mı?
Tanrı sizi korusun. Komşulara da hak veriyorum. Müziğin artık bitmesi lazım ama bana sadece beş dakika daha verirseniz çok önemli bir konuğumu bekliyorum. Kendisi aynı zamanda emniyet müdür yardımcısı. Tekrar anlatayım. Müziğin bu saatte komşuları rahatsız etmesi ailemin hatası. Ama bugün gerçekten çok mutlular. Yıllar sonra Delhi'ye geri döndüm. Kendisi emniyet müdür yardımcısı olan çok değerli bir dostumu bekliyorum.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Bakşi'den mi bahsediyorsun?
Kesinlikle ondan bahsediyorum. Önce Mumbai'deydi. Ona orada çok yardımcı olmuştum. Bana Delhi'de bir sıkıntın olursa beni ara demişti. Sanırım bunu yapma zamanım geldi.
Bana şunu açıkla. Emniyet Müdür Yardımcısı gerçekten de buraya mı geliyor?
Yalancıya mı benziyorum? Bana inanmıyor musunuz? Onu hemen aramamı ister misiniz? Yoksa burayı tamamen boşaltayım mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.